Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu çok benim için güzel ve heyecanlı bir e, video olacak. Çünkü arkadaşlar e, Dyson'ım geldi. Şöyle göstereyim. Birkaç ay önce Dyson sipariş etmiştim. O bugün geldi. Aşırı mutluyum. E, sizinle beraber açmak istedim. Hadi bakalım açalım. Çok meraklıyım. İlk kut, ilk bir kutusunu açtım. Bu kutusunu da sizlerle açayım. <gasps> Rengi çok güzel.
Oha, kutusu var.
Çok güzel. Dur açamıyorum. Benden büyük.
Onun kutusu da var lan, ben şaşırdım.
Heh.
Oha. Kutusunda duracak.
Wow.
Kutusuna bakın.
Arkadaşlar. Çok güzel. Önce siz bakın.
Oh! Şey gibi hani bir tane video var, en sevdiğim en sevdiğim.
Çok güzel. Şu sanırım düzleştirmesi için de mağazasına gittiğim. Bakın her şey var.
Saç tarağı mı bu? Saç tarağı mı bu?
Evet. Şu da sanırım düzleştirmek için.
Bu da. Ha, bu saç tarağı. Vay be.
Çok güzel. O kadar sabırsız bir insan olduğum için. Şöyle. Şöyle bu tarak hali herhalde. Çok güzel ya.
Şurada denesene, çalıştır bir. Göster arkadaşlar.
Deneyelim mi? Bence deneyelim. Hepsini tek tek deneyelim. Ne dersiniz? Hadi gelin o zaman hepsini deneyelim. Rengi aşırı güzel.
Yeşil mi rengi?
Su yeşilimsi.
Çok güzel aynı. Su yeşili.
Su yeşilimsi. Dur şunu açalım.
Aa.
Çok güzel.
Çalıştırsana be. Deneyelim.
Güzelmiş.
O ne?
Daha kutularında var bir şeyler.
O ne?
Bilmiyorum ki.
Şey galiba. Kablo mu ne?
Heh.
Neymiş?
Bir tane şey, bir tane de kalın olanı var.
Ha.
Dalga dalga dalgalandırmak için sanırım.
Bunlar dalga.
Evet, aynen. Bu biraz daha böyle, böyle kalın dalga için, biraz daha bu da ince için. Şu da bildiğim kadarıyla zaten şey, bu da kurutmak için. Başka bir şey kaldı mı?
Saç kurutma şeyim bu. Aa, şunun arkasında bir şey var.
Arkadaşlar ben çok beğendim.
Aa, barkod var.
Deneriz bunu bir de size. Şu sanırım şöyle e, ne için ya, perçemleri falan şey yapıyor, şöyle yapıyorlar, onlardan sanırım. Şu düzleştirmek için olduğunu biliyorum. Düz yapmasını.
Abla bak, şunlar da varmış arkasında.
Aşırı güzel arkadaşlar, rengine bayıldım. Çok güzel.
Bak şurada bir şeyler var. Altında toka moka var diyor.
Bir şey gösteriyor da anlamadım ben. Şu barkodu okutacağız da bir şey mi olacak? Öyle bir şey galiba. Neyse ya sonra bakarız ona.
Bilmiyorum ki.
Açılıyor mu lan bu?
Ay.
Oğlum kutusu çok güzel lan.
Çok arkadaşlar kutusunun rengine bayıldım. Şurada Dyson yazıyor hatta. Çok güzel kutusu var.
Kutusunun
Ve şöyle kutu bayağı bir kutuya koymuşlar.
bir sürü kutu var mı?
Şurada da şey var, böyle kılavuz şeklinde kataloğu var.
Katalog. Katalog. Başka ne var? Boş mu bu? Onu
Ve şöyle içine şey için bu da hani ürün daha çok ne diyorsun? Ay kapı kapağı düştü arkadaşlar, ben almam lazım çok.
bence.
Arkadaşlar bu arada e, ben yaklaşık ne kadar oldu ya? Bir iki ay oldu sanırım. Yani iki ay olmadıysa bir buçuk, bir buçuk ay falan olmuştur. Biz ne zamandır arıyorduk arıyorduk. Stoklarda yokmuş. Sayılı bir şekilde geliyormuş. En sonunda bulduk. Ay çok sevindim şu anda.
Diken gibi bu.
Ee, babama da buradan çok teşekkür ederim. Onu kocaman öpüyorum. Ee, bana aşırı lazımdı. Benim saçlarım şu anda da olduğu kabarık olduğu için en azından düzleştirmeme, dalgalandırmam kolaylık sağlaması için. Bu arada reklam değildir. Onu da belirteyim burada.
Evet arkadaşlar, reklamdeğildir.
Kutusu benim aşırı hoşuma gitti. Bayıldım ya. Mükemmel.
Bak bu dönüyor abla. Bu soğuk. Evet evet. Bu soğuk. Bu sıcak.
Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Güzel mi? Rengi nasıl bir renk? Ee, bu geldiği için mecburen bunu almak zorunda kaldık. Yoksa biz pembe rengini istiyordum. Yani pembe rengi daha güzel olduğunu düşünerek pembe rengini istiyordum. Ama e, maalesef bu geldiği için bunu aldım. Neyse yani benim için düzleştirmesi saçımı önemli olan o.
Hakikaten o, o gelsin de sıkıntı yok.
Su yeşilini de çok severim bu arada. Güzel. Yorumlara yazın, alan kullanan varsa e, yorumlarda görüşelim.
Bir sürü var arkadaşlar. Kaç tane var bundan? Kutulardan. Abla.
Bilmiyorum ki.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Denesene be.
Bir tanesini takalım bari.
Şunu tak şunu lütfen. Ben şunu çok merak ettim. Saçını kurutmak için. Priz getireyim mi? Uzatma.
Arkadaşlar şimdi bakalım nasıl.
Şuraya koy.
Şöyle.
Şöyle koyalım da şöyle koyalım.
Ay! Durun saçımı açayım bir önce.
Olmadı dedi.
Arkadaşlar şu an saçlarım aşırı kabarık. Bunun farkındayım, biliyorum aslında. Bakalım, şunu şöyle yapayım, kamerayı kapatmasın. Bakalım nasıl yapacağız.
Saçım düzleşti.
Saçın ıslak olması gerekmiyor mu?
Hayır.
Bence saçın ıslak olması gerekiyor. Aa bak arkada kilit yeri var.
Arkadaşlar ben soğuk tarafını açtığım için biraz şey gelmemiş. Bunu çıkartayım da başkasını deneyeyim. Kısa kısa hepsini deneyeceğim. Hangisini deneyelim?
Genellikle şu.
Bunu deneyelim.
Saçın ıslak olması gerekmiyor mu?
Hayır.
Bence saçın ıslak olması gerekiyor. Aa bak arkada kilit yeri var.
Arkadaşlar ben soğuk tarafını açtığım için biraz şey gelmemiş. Bunu çıkartayım da başkasını deneyeyim. Kısa kısa hepsini deneyeceğim. Hangisini deneyelim?
Genellikle şu.
Bunu deneyelim. Ay saçım aşırı kabarık şu anda.
Bu ne, ne işe yarıyor bu?
Ha?
Dolayacağım bunu.
Hayır.
Ha böyle. Güzel.
Dur ya.
Ben de beğendim arkadaşlar. Hiç Dyson bilmiyorum da o kadar çok. Ama güzel. Buradan babamı öpüyoruz.
Arkadaşlar bir dakika.
İnce bir tel.
Şu kadarcık alıyorum. Bakınız. Bu bu arada gayet iyi yapar. Ay şöyle olacak.
Biraz daha ince yap. Kapat.
Arkadaşlar çok güzel. Ay, biraz daha şey yapsak aslında.
Biraz beklesene be. Bekle biraz. Şey yapalım. Bekle.
Tamam.
Ve oy.
Çok güzel ya. Bir, benim şu an saçım biraz dağınık olduğu için fazla şey olmadı.
Gözükmüyor.
Aynen. Bir de kalını deneyelim. Aa çok sıcak.
Kalın bu arada daha güzel yapar.
Bakalım kalın nasıl yapacak.
Bunlar kendi başına.
Hem de alacakları hem örnek olmuş. Yani e, ben şahsen şu an kadarıyla beğendim. Çünkü en azından hani kabarıklığını giderttiriyor.
Baksana bu.
Ben mesela saçımı açık bırakamıyorum videolar gördüğünüz üzere. Yani açık bırakmam için her gün düzleştirmem gerekiyor. Ve her gün düzleştirmeye de vaktim olmadığı için maalesef. Arkadaşlar gördüğünüz gibi doladı.
Kapat. Bekle.
Kapatalım.
Olmadı olmadı.
Bir dakika.
Bekleyeceksin biraz bence. Biraz daha ayır. Çok oldu abi.
Aha doladı.
Sardı.
Bir dakika ya, neden olmadı?
Arkadaşlar ilk sarıyorsunuz, sonra kapatıp öyle bekleyip güzel oluyor.
Dur şu ince parçası, benim saçım çok kalın geldi herhalde buna.
Uy, oldu.
Bakınız. Çok güzel
Heh, oldu. Kapat, bekle. Bekle de şey olsun.
oldu. Buradan direkt düğüne gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Baya güzel oldu he.
Balayındır.
Güzel oldu, ben beğendim.
Oo, yanmış.
Böyle dokunma dokunma, çok sıcak. Şimdi şunu deneyelim. Bu arkadaşlar normal kurutma diye biliyorum. Yanlış bilmiyorum. Tamam. Bu da kurutma normal.
Şunu yapmayacağım mı?
Böyle. Oha, kuvvet aşırı iyi. Saçımı uçurdu resmen.
Uçuyor.
Güzel, bunu da beğendim.
Ben şimdi en güzeli taraklı.
Şimdi bunu deniyoruz. Bunu çok merak ediyorum aslında.
Taraklı arkadaşlar.
Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela şu dolama yerleri siz kendiniz belirliyorsunuz. Sağa sola kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Bu nasıl bir şeydir anam?
Ha öyle yap. Sar öyle.
Bir dakika.
Gir ama bir de bir tane tumaş onu sar böyle güzel. Videoda bağırma. Annem gibisin.
Bunun ne işe yaradığını fazla anlamadım. Bakın böyle durulanmış gibi.
E, düzleştirdi ya.
E, düzleştiren şu diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam eğer. Bir bakalım.
Eh bu.
Düzleştiren o muydu? Hatırlamıyorum ya. Çok aşina değilim.
Hepsi karışık. Ama en çok ablamlar bunu kullanır arkadaşlar. Taraklı ya. Gerçi bu da taraklı. Ama en çok bukle falan düğünlerde bu kullanılır. Ve kalın istiyorsanız da bunu kullanabilirsiniz. Bak bu güzel yap.
Oha, bayağı iyi yaptı.
Oha, şoklanmış gibi havada kaldı saç.
Arkadaşlar bu arada gayet iyi yaptı. Biraz ben dalgalandırdığım için şu an böyle dalgalandı ama bayağı iyi yaptı. Buradan sonra hemen çekime gidiyorum. Hemen düğüne. Çekime. Şunu bir daha deneyeceğim ya.
Çok güzel.
Şu çok hoşuma gitti benim. Hepsini tekrardan.
Bu pek güzel yapamadı sanki.
Arkadaşlar bu arada ben bayağı beğendim. Yani bayağı güzel bir ürün şahsen.
Çok güzel.
Bana göre.
Almak isterseniz arkadaşlar alın. Güzel yani, biz denedik.
Abi kendisi de oluyor bir de ya. Şaka mı?
Şu saçını ayır.
Bakalım. Şurayı yaptım bakın arkadaşlar.
Çok güzel. Bunlar arkadaşlar ince saçı yapıyor.
Çok güzel.
Bu da kalını yapıyor.
Şöyle göstereyim. Şöyle incecik saçımı alayım. Şöyle incecik.
Böyle bırakayım. Bayağı güzel yaptı.
Arkadaşlar düğünlerde kullanmak için mük.
Hemen buradan düğüne gidiyoruz arkadaşlar. Hazırlandı. Bu arada daha deminki gayet güzel. Bakın kabarıklığını aldı. Daha deminki şu saçımın kabarıklığı yok yani bence.
Şahsen karşılaştırsana. Bir bu saçını yap, bir bu ding dong yapalım. Şöyle.
Bir daha yapalım. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Yani.
Bu videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yani ding dong.
Ding dong.
Bunları da yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bye bye. Oh. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ben ürünü bayağı beğendim. Yani almak isteyenler, alacak olanlar, hani fikirleri falan değişirse ben güzel olduğunu düşünüyorum. Ee, tekrardan diyorum, bu bir reklam değildi. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Yani ding dong.
Hoşça kalın.